Merhaba arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte kış keki yapacağız. Ee, ben daha öncesinden üç tane yumurtayı kırdım ve bir su bardağı toz şekerle birlikte böyle köpürene kadar karıştırdım. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim ve karıştıracağım. Devamında yine de eklemeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine de memleketten gelen incirlerimizi yıkadım ve küçük küçük doğradım. Onu katacağım. Evet, yine böyle küçük bir tabak kadar kuru üzüm de ekleyeceğim. Evet. İki tane havucu da önceden küçük rendeyle rendeledim ve suyunu aldım, sıktım. Onu da ekleyeceğim. Şimdi bunları bir karıştırayım. Bir tatlı kaşığı kadar da tarçınımı da ekledim. Şu şekilde kek kalıbımı da iyice yağladım ve unlayacağım da birazdan. Şimdi de iki bardak unumu eleyip ekleyeceğim. Evet, iki su bardağı unumu da eliyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, unumu da eledim ve üzerine iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya döktüm. Şimdi bunları iyice karıştıracağım ve kek kalıbımı da yağladım, unladım, içine koyacağım. Önceden ısıttığım fırında yüz seksen derecede işte fırınınızın durumuna göre arkadaşlar siz altını üstünü kontrol ederek kürdan testiyle kekinizin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Evet, kekimin kıvamı bu şekilde oldu. Biraz <clears throat> cıvık, biraz katı gibi. Şöyle şu şekilde. Şimdi fırına verelim bakalım. Fırına verdikten sonra arkadaşlar ilk on beş yirmi dakika kapağını kesinlikle açmayın. Çünkü kabarmasını önlersiniz. Ondan sonra fırınınızın durumuna göre kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, üzeri içinde bir bardak süt, bir paket krem şanti ve böyle tatlı kaşığıyla çok az, hatta tatlı kaşığın tam böyle tepeleme değil de çok az bir şekilde de kakao. Şimdi bunları çırpacağım. Evet arkadaşlar, çırpalım. Güzelce. <clears throat> İstediğim kıvama geldi. Şimdi birazcık da ben bunu e, buzdolabında bekleteceğim. Kekim de soğuyana kadar. Sonrasında üzerine, kekimin üzerine dökeceğim ve süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu da pastamızın son hali. Ben kaplayabileceğim kadar kapladım. Şimdi biraz daha düzelteceğim. Ee, bir dilim de kesip göstermek <laughs> istiyorum. Bu şekilde gerçekten böyle kışın çayın yanına çok lezzetli. Böyle e, tam bir atom gibi e, Kek denir ya, gerçekten öyle insana çok enerji verecek böyle güzel bir karışım. Çok güzel, böyle kışın çaylarımızın yanına çok yakışacak. Bunun üstüne arkadaşlar fıstıkla, fındıkla, ondan sonra cevizle süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kekim hazır oldu. Biraz dilim kestim ve süsledim. Çok tatlı, çok güzel. İçi de bu şekilde pişti. İncirler bana göz kırpıyor. Şimdi eşim deneyecek. Eşler arası, eşler arası böyle ikramlar sundukça eşler arası muhabbetler de artıyor arkadaşlar. Gerçekten de e, yapacak herkese şimdiden afiyet olsun. Çok güzel bir tarif bence. Muhakkak deneyin. Kendinize iyi bakın.